Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, mide ve bağırsak hastalıklarının tedavisinde kullanılan Antepsin iki yüz elli mililitre süspansiyon hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu içerikte Antepsin'in nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, etkileşimlerini ve doğru kullanım talimatlarını kapsamlı şekilde ele alacağız. Hadi başlayalım. Birinci Antepsin nedir ve ne için kullanılır? Antepsin, etkin madde olarak sukralfat bir G beş mililitre içerir. Bu ilaç gastroprotektif ajanlar grubuna dahildir ve mide duvarını kaplayarak asidin zararlı etkilerini önler. Antepsin'in başlıca kullanım alanları şunlardır. Mide ve on iki parmak bağırsağı ülserlerinin tedavisi. Gastrit ve mide asidi tahrişinin giderilmesi. Reflü özofajit, mide asidinin yemek borusuna kaçması tedavisi. Mide koruyucu olarak bazı ilaçların yan etkilerini azaltmak amacıyla kullanımı. Antepsin, iki yüz elli mililitre süspansiyon içeren şişelerde satılmaktadır ve eczanelerden yalnızca reçete ile temin edilebilir. İkinci Antepsin'i kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler. Antepsin kullanmadan önce aşağıdaki durumları göz önünde bulundurmalısınız. Kullanmayınız. İlacın içerdiği sukralfat veya diğer bileşenlere karşı alerjiniz varsa. Şiddetli böbrek yetmezliğiniz varsa. Diyaliz tedavisi görüyorsanız. Dikkatli kullanınız. Böbrek hastaları ve yaşlı hastalar dikkatle kullanmalıdır. Uzun süreli kullanımda düzenli doktor kontrolü önerilir. Diğer mide ilaçları ile birlikte alınırken doktorunuza danışmalısınız. Üçüncü Antepsin nasıl kullanılır? Yetişkinler için günde iki dört kez beş on mililitre süspansiyon alınmalıdır. Tedavi süresi, ülser tedavisi için genellikle dört sekiz hafta süreyle kullanılır. Bol su ile birlikte alınmalıdır. Aç karnına veya yemeklerden en az bir saat önce alınmalıdır. Hamilelik ve emzirme, hamile ve emziren anneler doktor tavsiyesi olmadan kullanmamalıdır. Yanlışlıkla yüksek doz alırsanız, kabızlık, mide bulantısı ve ağız kuruluğu gibi belirtiler görülebilir. Bu durumda hemen bir doktora başvurmalısınız. Dördüncü olası yan etkiler. Her ilaçta olduğu gibi, Antepsin kullanımı bazı yan etkilere yol açabilir. En sık görülen yan etkiler şunlardır. Sindirim sistemi üzerindeki etkiler. Kabızlık, mide bulantısı, ağız kuruluğu, bağışıklık sistemi üzerindeki etkiler, cilt döküntüsü, kaşıntı, hafif alerjik reaksiyonlar, nadir görülen etkiler, baş dönmesi, Gaz ve şişkinlik. Eğer yukarıdaki yan etkilerden herhangi biri sizde görülürse, ilacı kullanmayı bırakmalı ve bir sağlık uzmanına danışmalısınız. beşinci. Antepsin'in diğer ilaçlarla etkileşimi. Bazı ilaçlarla birlikte kullanıldığında Antepsin'in etkisi değişebilir. Antibiyotikler, tetrasiklinler, siprofloksasin gibi emilimi azaltabilir, en az iki saat arayla kullanılmalıdır. Mide asidini azaltan ilaçlar, etkileşim gösterebilir, doktor kontrolünde alınmalıdır. Demir takviyeleri ve tiroid ilaçları, emilimi etkileyebilir, farklı zamanlarda alınmalıdır. altıncı. Antepsin'in saklanması. İlacı yirmi beş C'nin altındaki oda sıcaklığında, çocukların ulaşamayacağı bir yerde saklayınız. Şişeyi iyice çalkalayarak kullanınız. Orijinal ambalajında muhafaza ediniz ve son kullanma tarihine dikkat ediniz. yedinci. Antepsin aşırı kullanım durumunda ne yapılmalı? Antepsin'in fazla alınması durumunda ciddi sağlık sorunları ortaya çıkabilir. Aşırı doz belirtileri şunlardır. Şiddetli mide rahatsızlığı, kabızlık, nefes darlığı. Bu belirtiler ortaya çıkarsa, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Yasal bilgilendirme. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amacı taşımaktadır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Yan etkiler veya şüpheli durumlar için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Reklam ve işbirliği beyanı. Bu içerik herhangi bir marka, firma veya ilaç üreticisiyle reklam veya işbirliği kapsamında hazırlanmış değildir. Tarafsız ve bilimsel bilgilendirme amacı taşımaktadır. Kapanış. Eğer bu bilgilendirici içeriği faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.